Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bu cümleyi de kurmayı, bu girişi de yapmayı özlemişiz hocam, yalan yok. Bayram süresince video atamamıştım, şehir dışındaydım ama şimdi bayram da bitti. Ben de günlük videolarımı yüklemeye devam edeceğim. Uzun zaman sonra da video çekmek için kamera karşısında oturdum. Öyle de bir hani bu girişi yapmayı, bu videoyu çekmeyi, oyun oynamayı özlemişim. Bayram süresince oyuna bile giremedim. Neyse hocam, şimdi sıfırdan kurduğumuz hesabımızdayız. Burada şimdi top açılımlarımız olacak. Galatasaray paketi falan vardı. Kalecimizi alacağız. Ondan sonra haftanın takımından falan açılım yapacağız. Bir de Ribery'i aldım arkadaşlar. Ribery'i gol oldan aldım. Buradan seviye antrenmanını kendisine şöyle biz yapalım. Antrenörümüz başka hiç kalmadı bir şekilde ama onu sağdan soldan antrenör bir şekilde temin ederiz. doksan altıya çıktı şu anlık. E, McAllister'ımız doksan dokuz, orada şu an daha iyi bir opsiyon olarak duruyor. Kadromuzun ilk hali bu şekilde. Bakalım bugünkü top açışları sonrasında nasıl bir noktaya gelecek kadromuz. Şöyle özel oyuncu listesi dedik. MyClub parasını da Fernando Torres için biriktirme kararı aldım. Hani o epic forveti alalım. Buradan şimdi kimler bizim için iyi olur? Bir kere Haaland çok iyi olur. Bellingham çok iyi olur. Salah orta şeker olur ya. Kanat kullanmıyoruz ya. Rüdiger, Rice bunlar güzel olur. Alexander Arnold güzel olur. Ronaldo iyi olur. Ama Ronaldo'muz var gerçi. Ronaldo da dün Portekiz İspanya'yı yenerek Uluslar Ligi şampiyonu oldular. Baktığımız zaman Portekiz'den futbolcular da var. İşte İspanya'dan Zubimendi falan da var. Ferran Torres var. Gibi gibi futbolcular. Yani tabii aşağıdaki futbolcular gelmezse güzel olur. Ne kadar yüksek seviye o kadar iyidir bizim için. Şöyle gönderdik hocam. En üstten bir Erling Haaland'ını alalım ya. Bir Erling Haaland'a bir tek atalım ya. Erling Haaland kırmızı forma. Norveç kırmızıydı. Baktık yedi numaralı formasıyla Kerem Aktürkoğlu geldi. Türk milli takımımızdan Kerem geldi. Yani o kadar futbolcunun arasında Türkiye milli takımından Kerem Aktürkoğlu iyi hoş gelmiş diyelim. Yani kendisini fazla kullanmayız. Şimdi Galatasaray'dan üç futbolcu var ama buradan biz Osimhen'le Sanchez'i alsak yeter yani. Diğer futbolcu da öyle durmuş olur takımımızda ama Osimhen'le Sanchez lazım gerçekten. Osimhen özellikle santrafor olarak çok önemli. Barış Alper Yılmaz'la başladık. Ana hesabımızda da Barış'la başlamıştık. Yani Barış ilklerin adamı, hemen böyle bir aradan çıkıyor. Yani ben geleyim siz gerisini halledersiniz falan hesabı yapıyor. Eyvallah ama Osimhen'i alalım ya. Vallahi bak iki tane top var. Osimhen Sanchez yapalım şuradan bir paket halinde. Hadi hocam Osimhen olur mu bu? Gabriel Sara. Şu an Sanchez ve Osimhen içeride, bir de Muslera var. Yani ya tamamen başarısız bir top açılımı olacak ya da en azından Osimhen'i alalım. Şuradan tek isteğim Osimhen. Ama sanki bir içimden de bir yeşil forma göreceğim gibi de geliyor.
Ah, Davinson Sanchez. Osimhen içeride kaldı. O çok kötü oldu ya. Gerçekten buradan lazım olan adam içeride kaldı. Victor Osimhen. Yapacak bir şey yok. Ana hesabımızda çıkardık. MyClub parası harcamayacağım arkadaşlar. En düşük yani seksen seviyeli üç futbolcuyu da çıkartmış olduk. Şimdi Kerem Aktürkoğlu gizli forvet oynuyormuş. Kendisini Son Heung-min'le değiştiririm. Ondan sonra Gabriel Sara ofansif orta saha yedekliyormuş bize. Foden var, Palmer var. Çok gerek yok. Davinson Sanchez'i stoper yedeği olarak buraya alalım. Akanji yerine aldık. Akanji'yi de kendisine basayım. Ben uzmanlık haklarımı yapayım Akanji'yi. Davinson Sanchez için. Nerede Akanji? Bulalım onu da bir. Davinson Sanchez'e kendisini basalım. Şöyle en azından bir böyle bir seviyesi belli bir noktaya gelsin. Baktık kaç oldu? doksan ikiye geldi Davinson'da. Bu şekilde arkadaşlar top açılımları çok istediğimiz, hayal ettiğimiz gibi aslında fazla da gitmedi. Yeni taktiğimiz bu şekilde. Barış'la Saray'ı yedekleri alalım mı? Saray'ı belki şu adam yerine alsak. Tamam. Barış birçok mevkiyi yedekliyor ama sol bek yedeğimiz var. Sağ bek Arnold. Barış çok da lazım değil. Barış'ı belki ilerleyen dönemlerde alırız. Şimdi rezervde dursun arkadaşlar. Şöyle geldik. Sözleşme kısmında iki tane daha bir şey varmış. Ha, kaleciyi seçmedik. Arkadaşlar kaleciyi seçmedik ya. Kaleciyi seçeceğiz daha. Şuradan kaleci ben Diego Costa'yı alacağım. Yorumlarınızı da okudum. Diego Costa'yı çok al demişsiniz. Çok iyi demişsiniz. TikTok'ta da özellikle Diego Costa'nın yorumlarını gördüm. Ki Portekiz'de Uluslar Ligi şampiyonu olmuşken ben Diego Costa'dan yana kullandığım tercihimi Abbiati'nin yedeğinde kendisini kullanacağız. Bakalım Diego Costa nasıl performanslar verecek. Bu kalecilerin defansı yönlendirme becerisi nasıl oyun içine sirayet edecek onu da merak ediyorum. Mağazaya gelelim. Buradan G P ile biraz kendimize antrenör alalım. Şöyle yüz elli bin verip üç tane on binlik alalım. Zaten bu G P'leri ne yapacağız? Mezara götürmeyeceğiz ya. Bir kural koymuştuk. G P ile oyuncu almayacaktık. Sadece top açılımlarından çıkan oyuncuları kullanacaktık. Bu yüzden G P'leri ben böyle antrenmanlarda, antrenörlerde falan kullanalım diyorum. Bence mantıklı olan da bu. Şuradan da şöyle beş binden böyle bire binliklerden alalım böyle. Bunlarla şimdi bir kalecimizi fullerim. Ondan sonra başka Ribery'i fulleriz. Kalecimizi şöyle alalım da de Bilal Bayazıt yerine. Barış Alper Yılmaz belki. Gerçi ona da gerek yok. Şimdi önce bu kaleciyi bir fullleyeyim. Sonra Ribery'i fullleyeceğim. Kaleciyi direkt hepsi gitti mi? Oo. Kaleciyi fullleyemedik bile.
Ben kaleciyi fullleyelim dedim ama kaleciyi de fullleyemedik. doksan sekize kadar çıktı. Tamam. Ben onları maç oynatarak fullleyeceğim demek ki arkadaşlar. Bir maça çıkalım ve futboldaki klasmanda bir de maç atmış olalım. Sonrasında bölümümüzü noktalayalım. Önceki bölümde sekizinci klasmana çıkmıştık. Yani sekizdeydik, yediye çıkmıştık, doğru. Kalan maçları atla dedik. yedinci klasmana yükseldik. yedinci klasmanda ilk maçımıza çıkacağız. Haydi bakalım, hemen hızlı bir şekilde rakip arayıp gelelim. Ben rakibi ararken de siz de like atıp like'tan sonra çıkan hype puanını kullanırsınız. Yorum yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone olup bildirimleri açarak da bize destek olabilirsiniz. Bayramdan sonra şöyle bir on üç bine hızlı bir şekilde geçelim. Hemen de rakip bulup gelelim, oynat bakalım. Rakip geldi. Real Madrid takımını seçmiş, bir El Clasico olacak aramızda. Arap bir rakip. üç bin yüzlerde gene kolektifi vardı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdi formsuz oyuncumuz var mı? Baktığımız zaman formsuz futbolcumuz yok. Davinson da çok formda. Ruben Dias yerini aslında değerlendirebilir miyiz? Chamberlain, Chamberlain ile Davinson. İkisini de sonradan değerlendiririz. Defansımız yorulursa bakarız Davinson'a. Pickford rakip kalede. Onda bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben kendi hesabıma Livakovic aldım. Ondan sonra Galatasaray paketinin hepsini çıkardım. Haftanın takımından kim çıkmıştı? Haftanın takımından çıkan oyuncuyu silmiştik. Onların deneme videosu da gelecek. Onlar da yarın gelecek ama şimdi hani bu sıfırdan kadro hesabımızı dedim. Direkt hani bayramdan sonra bunu atayım. Bu serinin güzel bir videosu olsun. Sonra o oyuncuları deneme videosu da ertesi gün gelir. Yani bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz? Bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Çarşamba günü o oyuncuların deneme videosu gelecek. O şekilde söyleyeyim sizlere. Messi şimdi başladık maçımıza. Paredes, Mbappe, McAllister, Theo Hernandez'le Verkaç'ı yaptı McAllister. Kaldırdı en arkaya. Lionel Messi'ye doğru Beckenbauer. Mbappe mi Arnold mu? Maradona, Theo Hernandez, Pedri, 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 uzaktan Pedri, Pickford. Güzel tokatladı. Theo indirdi Mbappe, Messi, Pedri, Pedri, Pickford. Pedri ile pozisyonlara giriyoruz. Pickford başarılı. Ama gol geliyor. O hissettiriyor kendini. Gol bağıra bağıra gümbür gümbür geliyorum diyor. Altı bas dedik. Tekrar gönderdik. Alexis McAllister. Direkt. Bu sefer de direkt. İlk yirmi dakikada Pickford direkt vesaire. Gol fırsatlarını buluyoruz ancak gol henüz gelmedi. Ruben Dias. İndir oğlum. İndirdi. Alexis McAllister. Direkt önde Kylian Mbappe. Messi ile bir ver kaç. Messi tekrar kaçtı. Mbappe aradan gördü. Messi alır o topu. Messi aldı. Lionel Messi. Affetmez bu gibi durumları. Güzel Mbappe ile ver kaç yaptılar. Kaybeder gibi oldu. Sonra tekrar o topu aldı. Karşı karşıya kalıp bitirdi. Lionel Messi yirmi üçte bir sıfır. Mbappe. Maradona, Theo.
McAllister gördü aradan Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe bıraktı. Lionel Messi iki sıfır. Messi kariyerinin en kolay iki golünü falan attı bu maçta ya. Gerçekten. Rakibi de maçtan kaçırdı. Messi için çok kolay bir maçtı. Çok böyle çerez bir maçtı. Böyle ilk yarı bitmeden iki, iki tane attı aradan böyle boş kale boş kale. Böyle bir tane hatayla attı. Bir tane boş kale attı. Rakibi maçtan kaçırdı. Zaten çocuğun bağlantısı da çok kötüydü. İyi oldu maçtan çıktı. Seviye atlıyor. Bir, bir Arap rakip daha geldi. iki bin yedi yüz otuz yedi. Bizden kötü kolektifi var. Bayağı kötü kolektifi var. Biz üç bine gelmişiz bu arada. Bakalım formsuz futbolcu yok. Rakibin kadro bu şekilde. Tamamen Barcelona kadrosu neredeyse. Çift pres yapıyorum. Aldım orada Ruben Dias. Messi. Bıraktı Pedri. Pedri'den Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe. Mbappe. Bıraktı yukarı. Mac Allister nasıl kalecinin üstüne vuruyor? McAllister şunu. Theo Hernandez. Yapacak orta yapamadı yani. McAllister kalecinin üstüne vuramazsın kanka ya. McAllister. Affettir kendini şu pasla. Güzel pas. Mbappe çevirdi içeri. Lionel Messi, Ter Stegen. Mbappe kaldıracak, kaldıramadı. Theo Hernandez. Theo Hernandez olmadı. Rafinha. Zorla gol attık ya. Zorla attım, zorla. Van Dijk. McAllister, Messi. Rafinha. Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe. İkinci gol geliyor. Mbappe. Yukarıda Messi boş. Çocuk oyunu bırakmıştı ya. Adam baskı yapmayı bıraktık gol oldu diye. Öyle bir pas çıkardı ki herif. Golü, golü engelledi resmen Mbappe. Lamine Yamal. Lewandowski, Messi. Ya bir de bunun ardına bir de bu çocuktan gol yersek. <laughs> Ya harbiden bırak git ya. Nasıl atamadık o golü ya? Nasıl veremedi o pası? Bir bire geldi eyvallah. Çocuk durduk yere umutlandı şimdi. Ronald Araujo. Ter Stegen. Araujo. Paredes gördü Mbappe. Kylian Mbappe. Abi bak bu Mbappe harbiden bozuk ya. Bozuk Mbappe vermişler bize bak. Yemin ediyorum sana bozuk. Daha ne olacak Mbappe ya? Pas ver desen veremiyor. Gol at desen atamıyor. Enteresan bir Mbappe'miz var ya. Osimhen'i de biraz bu yüzden istedim. El alemin Lewandowski'sine bak. Gerçi bizim Abbiati'nin yediği gol mü diyeyim buna? Mbappe'nin atamadığına bak. Abbiati'nin nasıl bir gol yiyorsun ya.
Mbappe. Messi. Mbappe. Messi. Lionel Messi. Abi şu. Şu. Şu çocuktan iki gol yedik ya. Yapmayın etmeyin ya. Hiçbir şekilde rakibe saygısızlık yapmaya, küçük görmeye hakkımız yok. Ben kadro kalitesi olarak söylüyorum. iki bin yedi yüz kolektifte adam. Şunu vuracaksın, atacaksın Mbappe Bey. Bunu vuracaksın, bu da gol olur. Sen isabetli vur. Sen pasını isabetli ver. Sen şutunu isabetli vur. Gerisi gol olur zaten. Kalite farkı var çünkü. Theo Hernandez. Görecekti, göremedi. Abi yediğimiz ikinci golü lütfen görmek istiyorum. Çünkü benim açımdan Abbiati çok saçma sapan bir şey yemiş gibi durdu. Bakalım yani bir tık sanki üstüne geliyordu o top. Ve paşam onu yedi gibi geldi. Abbiati böyle şeyleri de bir tık yapıyor sanki. Çünkü bana onun sinyallerini de verdi. Evet, Lewandowski'nin gol. üç numaralı Lamine Yamal'dan asist. Arkadaşlar kesinlikle bu top köşeye gitmiyor. Şunu da yiyemezsin ya. Harbiden bak tahmin ettiğim gibiymiş. Bunu da yiyorsan çıkartırım abi oyundan ya. Mbappe'yi de çıkarttım. Şöyle Kerem Aktürkoğlu aldım. Santrafor'da Messi olmuyor. Ronaldo yapalım. Gabriel Sara yapacağım. Bir de Ribery yapacağım. Tamam. Değişiklikler böyle. Şimdi ikinci yarıya başlayacağız arkadaşlar. Bu seriyi ben birinci klasmana çıkana kadar bırakmayacağım. Çıktığımız zaman da belki bu hesabı birinize hediye ederim. Ama şunu da düşünmeye başladım. Şimdi az önce yediğimiz o golden sonra ben bu Abbiati ile nasıl birinci klasmana çıkacağım? O da bir soru işareti oldu. Luka Modric. Hocam Ribery. Bıraktı aradan Cristiano Ronaldo varsa çıkarız. Cristiano Ronaldo varsa kalede kimin olduğunun önemi yok. Çıkarız hocam o birinci klasmana. Girdi direkt attı golü ya. ellinci dakika. Bitirici abi, forvet bulur. Gabriel Sara. Sara kaldırdı. Kerem'e doğru. Kerem Aktürkoğlu ilk maçında sihrini yapıyor Kerem. Atıyor golünü. Sara'dan asist, Kerem'den gol. Galatasaray'dan eski takım arkadaşları çok fazla birlikte oynamadılar ama böyle bir beş altı maç oynamışlardır. Oradan tanışıyorlar. Sara gördü, Kerem attı. Sara bir daha kaçırdı. Sara bir daha kaçırdı. Cristiano bu sefer. Ronaldo. Yani golleri sevinmiyorum. Çünkü arkadaşlar <laughs> ilk yarıdan bu senaryonun olması lazımdı ama ikinci yarı biraz daha ritmimizi bulduk. Sara'nın attığı her top geçiyor. Ronaldo Kerem ikilisi de ileride iyi işler yapıyorlar. Ronaldo girdi iki gol, Kerem bir gol. Akıp gidiyorlar yani. Alexander Arnold, Gabriel Sara. Sara'dan Kerem. Nasıl oldu topu önüne? Kerem Aktürkoğlu. Kerem!
Çok fena iyi bir gol değil miydi ya? Nasıl bacak arasıyla aldı ama topu. Çok güzel attı be. yedi iki. Lewandowski. Yamal. Hocam Yamal dışarı gönderdi. yedi iki öndeyiz yani bu maç on tane gol atmaya çalışacağım. Hadi rakip eğer çıkmazsa on gol atmaya çalışacağım. Şimdi kornerimizi kullanacağız. Rakip bayağı bir bekletti. Hani değişiklikleri falan çok yaptı. Bakalım. Herhangi bir <laughs> değişiklik olacak mı dedim ama değişiklik yok. Atmaya devam ediyoruz. sekiz iki. Değişiklik yapar yapmaz. Ha, bütün takımı neredeyse ileri çekmiş. Maçı çevirmek için oynuyor rakibimiz. Yani bu Azmin'i de tebrik etmek lazım. Üçüncü golü de atacak herhalde. Abi atayım. Yok. Diego Costa canım. Top tutmasından belli. Diego Costa. Yamal attı. Gol sevincinde yaptı. Costa da ilk gelen şutu bu şekilde karşılamış oldu. O da yaşlı maalesef. Ronaldo. Sara. Gabriel. Sara! Bir gol de ben atayım dedi değil mi? Bir gol de ben atayım dedi. dokuz tane gol atmışız. Birini ben atayım dedi. Kerem'in ikinci golü harbi çok iyi bir goldü. Kerem bu arada hat-trick'e doğru gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem direkten döndü. Pedri. Ter Stegen yani Pedri'nin de gol atmasını istiyordum. Hak etti çünkü Ribery. Pedri ama burada asist yapmayı tercih etti. Cristiano Ronaldo. onuncu golü öyle bir harcadın ki Ronaldo. Maçın adamı falan olma sen ya. Bak onuncu golü şimdi şu beş dakika içinde onuncu golü atamazsan maçın oyuncusu Ronaldo olmasın ya. Kalenin içine girdim Ronaldo ya. Van Dijk indirdi ve maç bitti. Maçın oyuncusu Ronaldo. Seçilme ya. Seçilme ya. Nasıl atamadın, direği vurdun ya. Tamam bak Kerem'in de direği var da Kerem dar açıdan falan vurdu. Abi Ronaldo içine kadar girdin ya. Maçın oyuncusu Sara arkadaşlar. Yıldız yazdığına bakmayın orada. Sara'nın seviyesi düşük diye ona vermemişler. Maçın oyuncusu Sara'dır. Mbappe, Messi, Kerem falan bu dereceleri alırken Theo ile Abbiati de düşük derece almışlar. Biz de baktık rakipte Yamal varken en düşükleri de böyle Rafinha falan. Zaten kadro farkı çok çok belliydi. Maçın içinde kendime öyle bir challenge yarattım. Hani on gol challenge yapayım dedim. O da bir golle kaçmış oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kerem'in ikinci golü izleyelim. İzletir mi? Yok. İzliyorduk ya. Niye orada bitti ki?
Enteresan bir şey oldu orada. Neyse, Sara, Ronaldo ve Sanchez de seviye atlamış arkadaşlar. altı puandayız. Şöyle göstereyim, kadromuzun son halde bu şekilde, bu bölümümüzde böyleydi arkadaşlar. Bölümle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Kanalla alakalı genel yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Challenge fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Dediğim gibi like atmayı, hype puanı kullanmayı unutmayın. Daha fazla insanların önüne videolarımız ve kanalımız çıksın. Bu şekilde de on üç bin takipçiye, on üç bin aboneye yakın bir sürede ulaşalım. iki yüz kişi falan kaldı. Her videoda da bunu söylüyorum ama alttan bir abone olun kanka artık ya. Bayram da bitti. Biz hani düzenli videolarıma da devam ediyorum. Her gün video koyuyorum saat beşte. Hafta sonları yedide, hafta içi saat beşte. Kanala yeni video yüklüyoruz. Düzenimiz bu şekilde. Sen de aramıza katılmak istiyorsan, en yeni videolardan da anında haberdar olmak istiyorsan abone olduktan sonra bildirimleri de açabilirsin. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal ve bay bay.